Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Başlıktan da görmüş olduğunuz üzere bugün bir kaldıramıyorum ama şöyle bir Rossmann alışverişiyle sizler için karşınızdayım. Evet, Rossmann'dan bir alışveriş yaptım. Hemen onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyeceksiniz ki Gözde hayırdır, ne alışverişi bu? Böyle renkli kozmetik yok arkadaşlar. Yani almadım diye hatırlıyorum. O yüzden dolayı da yine de her ihtimale <laughs> karşı bir şey söylemek istemiyorum. Bol bol duş jeli aldım arkadaşlar. Duş jellerinin fiyatı çok iyiydi. 35-36 TL civarlarında bir rakamlardı. O yüzden dolayı şöyle Rossmann'ın her zaman bize hediye ettiği çöpleri hemen onları şöyle koyalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane öncelikle şunu göstermek istiyorum. Şu markayı merak ettim. Hiç kullanmadım daha önce. 6 tane havlu peçete var içerisinde. Şöyle göstereyim, 6 tane. Bunu merak ettim. Hiç kullanmamıştım. Dediğim gibi en çok kullandığım şeylerden biri biliyorsunuz zaten havlu peçete. O yüzden dolayı denemek için bu markanın kağıt havlusunu aldım. 6 tane. O burada. Sonrasında şöyle bir tane, Allah'ım ne olur patlamamış olsun. Ayrıca poşete de sarmışlar arkadaşlar şöyle. Teşekkür ediyorum ama bir tane ürünüm de iade oldu arkadaşlar. Hatta bir mail geldi. Ürün iadeniz yapılmıştır Rossmann tarafından diye. Dedim herhalde siparişim iptal oldu. Sonrasında baktım bir 36 liralık falan bir şey iptal olmuş. Muhtemelen o da dediğim gibi duş jellerinden biriydi. Şöyle bir tane arkadaşlar. Neymiş bu? Sıvı sabun. Evet. Sıvı sabun aldım. Açacağım, kokusunu çok merak ediyorum çünkü. Çok methediyorlardı. Ay harika. Çok güzel kokuyor. Şimdi size de göstereyim. Milk hani yazıyor zaten. Ballı sütlü bir şey. Bakın şu. Gerçekten çok güzel kokuyor arkadaşlar. Ben denemek için şimdi açtım kokusunu. Bu böyle 500 ml'lik bir ambalajda şöyle refil olarak gönderiliyor. Çok gördüm bunu kullanan insanları. Krem, sabun, süt ve bal olarak geçiyor. Arkasında da o şekilde yazıyor. Kokusu çok güzelmiş arkadaşlar. Eğer ki yolunuz Rossmann'a düşerse ya da bir alışveriş yaparsanız, hani bakabiliyorsanız kokusuna bakın ama alabiliyorsanız da alın. Dediğim gibi yani bunu yalan söylemeyeyim, ne kadar olduğunu çok net hatırlamıyorum ama yani duş jelleri 36-37 lira civarındaydı. Bir tane onu aldım. Sonrasında bu duş jellerinin hepsini açıp koklamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü ben biliyorsunuz duş jeli kadını değilim. Ben sabun kullanmayı seviyorum. Ama işte biz internetin kölesi olduğumuz için her gördüğümüz şeyi, insanların her övdüğü şeyi almak, edinmek istiyoruz. Ve sıcaklarda o kadar çok duş alıyorum ki artık cildim kurumaya başladı sabunlardan dolayı. O yüzden dolayı da böyle çeşit çeşit duş jelleri de hazır bu fiyata düşmüşken çeşit çeşit aldım arkadaşlar.
Evde duş jeli mi yok? Var. Duru'nun var. Migros'tan aldığım bir tane daha yeni kullandığımız şakayık mıydı neydi ondan var. Ama bunları öyle bir övdüler ki biz de dediğim gibi ay çok güzel. Pink Paradise olarak geçiyor arkadaşlar. Şöyle yani şurada böğürtlen gösteriyor ama böyle böğürtlen çilek, aşağıda da varmış böğürtlen çilek olarak, pardon. Ay harika kokuyor. İnşallah duşta yani çok aşırı sıcak suyla yıkanmıyorum ama kokusu yoğunlaşıp beni tıkamaz. Bakıyorum ahududu ve hibiskus kokulu diyor galiba. Şöyle göstereyim size ama görebiliyor musunuz? Evet, çok güzel arkadaşlar. 300 ml'lik bir ürün. Tavsiye ederim arkadaşlar. Onu da şöyle alalım. Sonra benim adama bir tane şampuan aldım. Yani artık bizim <laughs> şampuanlarımızı kullanmaktan adama öp geldi. Yani onun vardı biliyorsunuz bir tane şeyi. Head and Shoulders'ı. Onu ben de ortak kullandığım için onunla. Oh, o bitti. Onun yerine şöyle Isana'nın yine Men serisinden böyle bir şampuan aldım arkadaşlar. Eşime. Bu da 300 ml'lik bir ürün. Çok da güzel kokuyor. Yani ben beğendim. Muhtemelen bu da o civarlarda bir rakamdadır diye düşünüyorum arkadaşlar. İnanın fiyatlarını hatırlamıyorum. Eğer ki faturayı bulursam olmazsa kenarlarına yazayım arkadaşlar. Eğer faturada güncel gözüküyorsa. Site üzerinde. Sonra bir tane de Cream Care olarak almışım arkadaşlar. Bu da duşta vücut bakımı olarak yazıyor ama sanırım bu yağlı bir ürün olması lazımdı. Cildim çok kuru olduğu için birazcık da şey yapsın istedim. Nemlendirsin istedim. Şöyle bir ürün. Ve bunların hepsini bir güzel bantladıkları için ben de kargoyu sizlerle açmak istediğim için önceden bunları açmadım arkadaşlar. Hemen şöyle açayım. Kokularını çok merak ediyorum. Böyle Dove'un şeyine benziyor. Duşta kremi var ya Dove'un. Ona benziyor arkadaşlar bu da. Şöyle göstereyim. Bu da çok güzel kokuyor arkadaşlar. Yani şu bantından bakayım okuyabilecek miyim ama duşta vücut kremi olarak gözüküyor. Kuru cilde özel diyor. Bunu da çok merak ediyorum. Muhtemelen önce bununla <laughs> başlayabilirim arkadaşlar. Kokusu da aynı dediğim gibi Dove'un kokusuna benziyor. Sonrasında hemen bir tane de şöyle Golden Sands olarak bir duş jeli almışım. Üzerinde Hindistan cevizi var. Arkasına bakıyorum.
Şu bıçağımızı da bir açalım. Bantları da öyle bir yapıştırmışlar ki ben zaten göremiyorum. Bir de gitmişler oraya yapıştırmışlar. Egzotik Hindistan cevizi ve baştan çıkarıcı vanilya orkidesi kokuluymuş bu da. Vanilya orkidesi ve Hindistan ceviziymiş. Evet, açmıştım seni. Ay arkadaşlar, bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Bunu da çok beğendim arkadaşlar. Dediğim gibi yani 36-37 lira bu fiyatı bulamazsınız. Yani 300 ml'lik ürünler. Çok güzel bir fırsattı. Sırf duş jeli alabilmek için alışveriş yaptım arkadaşlar. Sonrasında bir tane gene Oil Care olarak geçiyor. Bu da yine nemlendiricili bir vücut yağı. Oil olduğuna göre yağ var bunun içinde. Hemen bakıyorum. Dediğim gibi zaten istiyordum duş jeli. Geçmeye duş jellerini. Ama böyle insanların da beğendiği kokuları kullanmak daha cazip geldi. Ah, bu da çok güzel. Nasıl kokuyor biliyor musunuz? Böyle güneş yağı gibi kokuyor. O güzel kaliteli güneş yağları var ya. Onlar gibi kokuyor. İçeriği yağı yazıyor mu? Bakıyorum ama göremedim arkadaşlar. Yani üzerinde şurada bir yağ mı? Artık bal mı? Bilemedim. Şöyle bir ürün. Çok güzel kokuyor. Çok merak ettim şunu. Ha, normal krem duş jeli gibi arkadaşlar. Ay çok güzel kokuyor. Ay gidip yıkanasım geldi. Evet, şu elimi hemen bir sileyim arkadaşlar. Şuradan bir peçete. Evet. Elimi de sildikten sonra devam ediyorum. Bu da Milk Honey olarak geçiyor. Bu herhalde şeyin, şunun, değil mi? Evet. Sabunun duş jelini almışım arkadaşlar. Bunlar böyle takım. Sıvı sabunun duş jelini almışım. Hemen onu da koklayalım. Muhtemelen aynı kokudur ama olsun. Açayım ben. Koklamak istiyorum. Kargoyu bekledim o kadar. Kolay gelsin diye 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 kolay getirdi sonunda. Evet. Aynı bu da arkadaşlar. Şeyle birlikte sıvı sabunla aynı. Süt ve bal kokulu duş kremi diye geçiyor bu da. Şöyle. Gayet parlama mı yapıyor arkadaşlar? Evet, bu da bu şekilde. <laughs> Ay, her yerim duş jeli oldu arkadaşlar. Koyacak yer kalmadı burada. Son olarak duş jelimde şöyle mangolusunu almışım arkadaşlar. Bıçağı da nereye attığımı her seferinde şaşırıyorum. Şöyle bir de mangolusunu almışım. Evet, o da açtık. Yani mango kokusunu alıyorum ama böyle bir sıcak bir Biraz ağır gibi geldi kokusu ama emin olamadım. Bunu da duşta bir bakacağım arkadaşlar. Bu da böyle direkt üzerinde zaten mango yazıyor. Aslında mango kokusunu ben çok severim ama neden böyle ağır geldi bana bu? Hepsini kokladığımdan dolayı mı acaba bu biraz ağır geldi? İçlerinde bir bu ağır geldi şu anda arkadaşlar. Bunu da duşta kullandıktan sonra zaten bitenlerde bunu da paylaşırım sizlerle. Diğerlerinin hepsine bayıldım. Ama dediğim gibi bir tek mangolusu biraz ağır geldi. Sonrasında arkadaşlar herkesin öve öve bitiremediği şu Isana şampuanlardan 3 tane aldım arkadaşlar. Bunun biri bir arkadaşıma hediye olarak gidecek. Bunun biri kızıma, biri de kendime. Hiç kullanmadım arkadaşlar daha önce bunu. Evet, çok gördüm ama öve öve bitirilemiyordu. Bir arkadaşım bunu çok methetti, çok sevdiğini söyledi. Öyle mi dedim. O zaman bir tane sana alayım, bir tane kızıma, bir tane de kendime alayım dedim. Ve böyle de 3 tane Isana'nın bu kafeinli şampuanından aldım. O saç uzamasına yardımcı olup olmadığını bilmiyorum dedi. Üzerinde o şekilde yazıyor bakın. Ama saç dökülmeme çok iyi geldi dedi. Bu ara kızımın da benim de çok fazla saçımız döküldüğü için o yüzden dolayı alıp ben de bir denemek istedim. 250 ml'lik bir ürün. Dediğim gibi bir kızıma, bir kendime, bir de sevgili arkadaşıma aldım. Sonrasında bir tane de, evet bunda da bir aşırı indirim vardı arkadaşlar. Ben alışveriş yaparım da deterjan almam mı? Hayır, olmaz. Toz leke çıkarıcı 500 gramlık bir ürün almışım. Sanırım bu beyazlar için mi? Yoksa renkleri de kullanabiliyor mu? Beyazlarınıza hayat veren Klonet peroksi içeriği diyor. Şöyle 500 gram da şöyle bir leke çıkarıcı ürün aldım arkadaşlar. Yani Rossmann'a ait. Bakıyorum. Üzerinde herhangi bir Rossmann var mı? Yok. 16 yıkama demiş sadece şurada. Evet. Bir de bunu aldım arkadaşlar. Bıçağımı da atmayayım da bıçağımı içinden alıyorum. Ve arkadaşlar kolim boşaldı bununla birlikte. Dedim. Evet arkadaşlar, benim alışverişim bu şekildeydi. Şöyle önüme alayım ürünlerimi. Benim Rossmann alışverişim bu şekildeydi. Hemen size de şöyle değdirip göstermek istiyorum. Şuradan şöyle. Evet. Şuradan şöyle. Evet arkadaşlar, Rossmann alışverişim bu şekildeydi.
Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Umarım söylediğim içeriklerle ilgili olarak da beğendiğiniz bir ürün varsa size faydalı bir video olmuştur. Almak istediğinizde rahatlıkla siz de alabilirsiniz. Dediğim gibi bir tek şu mangoda bir takılı kaldım. O da en son kokladığım için hala ağır geliyor, bilmiyorum. Mangoyu çok sevmeme rağmen nedense bu biraz bana ağır geldi. Dediğim gibi bunu duşta bir deneyeceğim. Bakalım duşta nasıl bir sonuç verecek. Benim Rossmann alışverişim bu şekildeydi arkadaşlar. Bu ürünleri kullandınız mı? Kullanıp memnun kaldığınız oldu mu? Özellikle şu şampuan arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşım saç uzamasına yardımcı olur yazmasına rağmen hangisi de daha düzgün yazıyor? Heh, şunda daha düzgün yazıyor. Bant olan yeri gelmemiş. Heh, saç uzamasına yardımcı olur yazmasına rağmen arkadaşım hani saç uzamasında bir etkisini görmedim ama saç dökülmemi durdurdu olarak söylediği için ben de almak istedim. Dediğim gibi bir tane kızıma, bir tane kendime aldım. İnşallah kızıma da bana da fayda gösterir. Arkadaşım zaten kullandığı ve memnun olduğu için onun için bir sıkıntı yok arkadaşlar. Evet, benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım alışverişimi beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.